Herkese merhabalar, günaydın. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Yeni bir günde yine günün mesajıyla sizlerleyim. Bakalım bugün bize neler var. Ee, öncelikle bugün cuma. Herkese hayırlı, nurlu cumalar diliyorum. İnşallah herkesin gönlündekini Rabbim e, nasip etsin. E, yaptığınız duaları, ibadetleri de kabul etsin. Hayırlı, güzel cumalar nasip etsin inşallah. Onu, ondan sonra geçelim bakalım. Ee, şimdi bugünkü mesajlarımıza. Bugün neler var bize bakalım. Ee, hep birlikte seçelim kartlarımızı. Ne verecek? Günün mesajında ne var? Ee, şimdi seçelim bugün enerjilerden seçelim. Bakalım. Enerjiler neymiş? Nerede bakalım bugün? Neyle olacak? Herkese inşallah güzel bir gün diliyorum. Beni dinleyenler, bugün biraz daha erken uyandım. Ee, daha bir, bir tık erken e, çekiyorum bunu. Şimdi biraz bir saniye arkadaşlar, izninizi isteyeceğim. Çünkü yine <laughs> ama şu an elleyemeyeceğim sanıyorum, onu başlattım. Birazdan yine sekizde benim <laughs> alarmım çalacak. <laughs> Şimdiden özür diliyorum. Oldu mu arkadaşlar? <laughs> Birazdan çalacak çünkü. Göremiyorsunuz sanıyorum, şöyle yapmam gerekecek. Evet. Devam edelim bakalım. Bakalım bize melek mesajlarımızdan. Bugün bunları kullanayım. Melek terapi. Ee, herkes merak ediyor, soruyorlar destelerimin isimlerini. Sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar hepsini. Ee, hepsini paylaşıyorum. Ee, alabilirsiniz oradan yazılarımdan görüyorsunuzdur. Orada paylaşıyorum, yazıyorum mesajla. Hangi deste olduğunu merak ediyorsunuz. Onları soruyorsunuz. Ee, asla söylememezlik yapmam. Her zaman paylaşırım. Alın, e, meraklısı olanlar alsın, e, ilgisi olanlar alsın. Nasıl e, geliştirme yapabilirler kendilerini. E, bu destemi soran olmuştu. Bir de ikilem karşıt destemi soran olmuştu. Akşamki yaptığım ikiz alev çift ruh açılımında. Lenormand kartları bunlar arkadaşlar. Ben bunları buradan almadım. Türkiye'den almadım. Yabancı ülkeden aldım. Neden derseniz Türkiye'de sahteleri var çünkü. Çok dikkat etmek gerekiyor. Ee, çünkü sahtelerinde bizi olumsuz etkileyecek enerjiler gelebilir bize. Ee, kötü enerjiler yapışabilir bize. Sahtelerini kullanmamak gerekiyor bunların. Ben de riske atmak istemedim. Yabancı ülkeden temin ettim bunları. Eğer alacak olanlar varsa Türkiye'den al, al, alacak olduklarına lütfen e, dikkat etsinler, olur mu?
Yabancı çünkü e, sahtelerini çıkarttılar, çok fazla basıyorlar, çok fazla basıyorlar yani. E, onların tabii ki de e, gerçeği olmuyor. Bunu da buradan uyarmış olayım sizlere. Lütfen dikkatli olun. Eğer ki tarot destesi almak istiyorsanız bildik yerlerden alın. Böyle ne olduğunu bilmediğiniz yeni açılmış sitelerden, yeni yerlerden sakın temin etmeyin arkadaşlar. Allah korusun, çok tehlikelidir bu. Ee, çünkü enerjilerle olduğu için sahtelerinde sıkıntı yaşarsınız ve size de bir şey gelip yapışır bazı durumlar. Ee, sonra e, hayatınız kabusa döner. Onu da belirtmek istedim. Bu sabahki konumuza bakın hele. <laughs> Arkadaşlar bu sabahki konumuza bakın hele. Ama sorduğunuz için şimdi konu oraya gitti. E, demek ki e, dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bilinçsiz olarak alınanlar var. Heves olarak alanlar var bunu. E, öyle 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 e, ben de yapabilirim, ben de alayım, ben de onları yapabilirim deyip de alanlar var. Onları uyarmak istedim aslında. Çünkü çok soruyorsunuz destelerimi. O yüzden uyarma gereği hissettim. Lütfen ve lütfen dikkatli olun. Ee, alırken tarot destesini orijinalliğine önem gösterin. Olur mu? Hem çıkarmış olan kişiye haksızlık yapmamış oluruz sahtesini alıp da, hem de e, biz güvenle kullanmış oluruz. Hadi bakalım, seçtiniz mi? Odaklanın bakalım destelerinize. Ben şimdi illa bunları düzelteceğim arkadaşlar. İlla. Hı. Seçtiniz mi bakalım? Şimdi koyalım bakalım ama bunun, bunun üstüne bir de hmm, ne çekebiliriz? Bize mesaj versin. Şunlardan da alalım mı bu sabah? Hadi bunlardan da alalım bu sabah. Bakalım, bu kartları beğeniyorum çok. Bunlar da çok güzel. Harikalar. Bunları da yabancı ülkeden temin ettim ben arkadaşlar. Bunları merak edenler, bunların ismi olarak tam böyle yabancı e, ismi ama klasik tarotun bir değişimi aslında. Farklı e, sembolize edilmiş, farklı çizilmiş ama klasik tarotta olanlar bunlar da. Sadece çok fazla ilgimi çekiyor. Ben böyle renkli şeylerle çalışmayı bayılıyorum biliyorsunuz ki. Şuna iki tane geldi, çevirmeyeceğim. Vardır onda da bir hayır. Evet. Onlardan da aldıktan sonra hadi bakalım günün mesajı neymiş bizlere. Bu arada benimle kahve içenler, çay içenler, sizlere de afiyet olsun.
Ben de bugün sarıyı seçeceğim. Kombini bozmayayım değil mi arkadaşlar? Bugün sarı giydim çünkü <laughs> sizler için kombini e, bozmak istemiyorum. Hadi başlayalım bakalım. Hepinize bütün hayırlı olsun. Ah, maviyi aldım. Bakar mısınız? Sarı kaldı. Bugün sarıyla başlamam gerekiyor sanıyorum. Elim ona gitti ve e, her zaman maviyle başlardım. Bugün demek ki sarıyla başlamam gerekiyor. Sarı kaldı burada. Bir şey yönlendirdi beni oraya. Hadi bakalım sarıyla başlayacağım bugün. Sonra maviyle pembe devam edeceğim. Vardır bunda da bir hayır. Sarı arabayı şimdi üzgünü yapmadık. Sarı arabayı seçenler. Sizin bugünkü mesajınız neymiş? Bakıyoruz hep beraber. Mutlu aile verdi enerjiler. Harika. <laughs> Gerçekten e, güzel. Şimdi e, mutlu aile dedi. Eğer ki ailede sıkıntı yaşayanlar varsa sarı arabada e, bugün düzelmelere gidebilirsiniz. Aileyle ilgili e, belki bir konuşma yapabilirsiniz, bir anlaşmaya gidebilirsiniz. Veya eğer ki evliyseniz, evliliğinizde sıkıntı yaşıyorsanız eşinizle onda bir düzeltmeye gidebilirsiniz. Mutlu bir aileden bahsediyor bize bugün. Bakın gökkuşağı da açmış ve aile olarak. Bakın herkes o tarafa doğru yürüyor. Gayet mutlu çocuklarla ve anne baba. Ee, evet sizlerde de böyle bir durum söz konusu olabilir dedi. Problemli ilişkiler, problemli evliliklerde düzelmeler olabilir. Sarı araba bugün güzel olabilir sizin için. Ama bir durumla ilgili bir araştırma yapılıyor dedi sizinle ilgili. Bakın ya da siz yapıyorsunuz ya da size yapıyorlar. Büyüteç kartı araştırma yapıldığını, bazı konuları didiklediğinizden bahseder aslında. Ee, sanıyorum ki sizlerde böyle bir durum söz konusu. Belki de bir şeyin peşine düşmeye çalış düştünüz. Onu ortaya çıkartmaya çalışıyor olabilirsiniz dedi. Evet, bir ayrılık yaşayanlar varsa eğer ailede eşiyle ayrı, ayrıysalar e, veya ailede sıkıntı varsa, bir ayrılık yaşayanlarda bir zeytin dalı, barışma ve yeniden başlangıç verdi. E, bitmiş olan ilişkilerde yeniden başlamalar söz konusu olabilir bugün. E, özellikle aile teması verdiği için bana aileyle ilgili eşlerde sıkıntı yaşayanlar, mesela mahkeme açılmıştır, boşanmak için vazgeçilmeler olabilir. E, evden ayrılmıştır, geri dönüşler olabilir. Bunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz bugün dedi. Peki melek mesajımız ne dedi bugün? Atölye çalışmaları ve seminerler dedi. Konuşma yapmak ve konuşmacılara katılmak Ruhsal yolunun ve amacının bir parçası, öğretmeye ve öğrenmeye açık ol dedi. Evet, ruhsal anlamda, e, spiritüel alanda aslında sizin ruhsal e, yolunuz ve amacınızın bir parçası olduğunu söylüyor. Konuşma yapmak ve konuşmalara katılmak, sunumlar gibi mesela, seminerler gibi, e, çalışmalar gibi bir e, şeyler söz konusu ya da siz bilgilerinizi paylaşıyor olabilirsiniz konuşarak başkalarıyla. E, bu sizin için önemli dedi. Evet, benim sizlerle konuştuğum gibi mesela sunum, e, ruhsal anlamda. Peki aşk kartımız ne dedi? Empati kur dedi. Bugün empati kurmanız gerekiyormuş. Aradığınız yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli dedi. Etki altında kalmadan karar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan. Bunu unutma dedi. Empati kurun bugün dedi. E, aşkla ilgili güzel mesajlar size geliyor. Bunları fark edin dedi gün içerisinde. Küçük mesajımız. Sağlığınıza dikkat edin. Beden ve zihnin birbirinden ayrı olmadığını hatırlayın dedi. Bakın, beden ve zihnin birbirinden ayrı olmadığını hatırlayın derken, yani sağlığınıza dikkat edin. Gereksiz abur cuburlarla fazlasıyla yiyip e, düzeninizi bozmayın. Ve beden ve zihin aynı olmuyor. Bedeniniz çok ağır olursa zihninizin çalışmasını engeller. Yani bunu dengede tutmanız gerekiyor diyor. O yüzden de dikkatli olun dedi. Ee, peki bu kartımız ne dedi? Kupa onlusu dedi. Güzel bir birliktelik. Aslında bir durumun sonlanması, aşkta e, bir durumun tekrardan e, canlanması gibi bir durum söz konusu dedi sarı arabaya. Yani bu demek oluyor ki e, kupa onlu, onlular bize her zaman için bir devrin bitişini ve yeni başlanmasını e, söyler, yeni başlangıçlar der. Evet, aşk hayatında yeni başlangıçlar ve bir mutlu sondan bahsediyor burada arkadaşlar. Araları bozuk olanlar e, eşleriyle veya sevgilileriyle düzelmeler olma olasılığı yüksek. Evet, sarı araba alın ve kabul edin. Demek ki önce bugün size bakacakmışız. Öyle gerekti. <laughs> Hepinize ve bütün hayırlı olsun. Hadi bakalım mavi araba. Şimdi mavi arabaya geldik. Mavi arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş? Hemen bakalım. Sihirbaz ve ayna. Hmm. Kendinizi iç dünyanıza e, dönüp belki de e, orada bir müddet uğraşmak istiyorsunuz. Bundan iki adet gelmişti. Hmm. Evet. Dursunlar bakalım.
Şimdi belki bir e, kendi dünyanıza dönüp siz, aynada kendi yüzünüzü görmüş olabilirsiniz. Bugün enerjileri sizler için mavi araba, belki artık dediniz ki ya ben ne yapıyorum hayatıma, ne, neyin peşinde uğraşıyorum veya ne için uğraşıyorum deyip belki de aynada sihirbaz ve ayna bir şeyleri net görmenize, o aynadan yansımasına neden olmuş olabilir. Siz de bir farkındalığa varmış olma olasılığınız çok yüksek ve bununla beraber biraz iç dünyanıza dönüp belki de ben ne yaptım artık bırakıyorum, kendimi üzmeyi de bırakıyorum, işte olmayan şeyleri zorlamayı da bırakıyorum deyip tevekkül etmeye dönmüş olanlarınız olabilir mavi arabada. Aslında bir nevi bunu söyler bize bu kart. Ama diyor ki bir, bir durumla ilgili bir risk alınacak. Çok büyük bir riskten bahsediyor. Sizin için tehlikeli olan bir durum. Ama siz bunu göze almayı e, istiyorsunuz aslında. Ben bu riski her ne olursa olsun göze almak istiyorum ve ya da sizin için bir risk göze alınabilir. Aklınızdaki kişiyle ilgili ben bunu yapmak niyetindeyim diyenler var mavi arabada. Bugün belki de çok büyük bir riski göze alma ihtimaliniz olabilir ya tutarsa gibi bir kumar oynamak gibi düşünün arkadaşlar. Ama dedi ki zaman, sabır, tevekkül, aceleci davranma dedi. Sabretmelisin dedi. Eğer aceleci davranırsan her şey ters gider hayatında. Onun için sabır ve tevekkül et dedi. Zaten istediğin sonuç sana gelecek dedi. Peki, peki bakın alarmım başladı. Şimdi saat sekiz arkadaşlar. Ben biraz erken başladım bugün. <laughs> Ee, peki melek mesajımız ne dedi? Ee, kulak çakraları dedi. Hem dış kaynaklardan gelen hem de zihninin içindeki sesler, müzik ve kelimeler halinde ortaya çıkan mesajları fark et. Bu mesajlar e, duaların e, gerçek cevapları dedi. Kulak çakraları bize şunu anlatır. E, duyu organlarımızla duyduğumuz şeyleri mesela e, kulak çakrası. Yani dışarıdan gelen sesler, müzikler. Diyelim ki e, gittiğiniz bir yerde aklınızdaki kişiyle ilgili size onu hatırlatan veya birlikte e, birbirinizin olan tuttuğunuz bir parça çıktı. E, ve bu size bir mesajdır arkadaşlar. Kulakla duyuyorsunuz çünkü onu. Kulak çakraları. O bir mesajdır size. Yani bunun gibi onunla paylaştığınız veya anlamı olan bazı şeyleri şarkılarla, sözlerle bir yerlerde görmeniz, duymanız gibi mesajlar aslında. Bugün bunları alabilirsiniz çok fazla. Eski sevgilin arayabilir dedi zaten. Bakın eğer ki ayrıysanız e, Mavi araba e, arayabilirmiş bugün sizi. Bakın bekleyin bakalım. <laughs> Geçmişin kapılarını çalmaya hazırlanıyor. Eskiye ba- eskiyle bağın henüz kopmadı. O seni düşünüyor, seni aramak istiyor. Yarım kalan aşk enerjisini şimdi kucakla. Ee, olumlaması varmış, geçmişin vereceği mesajı sevgiyle kabul ediyorum dedi demeniz gerekiyormuş. Bunun olumlamasını yapabilirsiniz. Evet, eskilerden biri gelebilir size. Ee, belki de bu kumar oynama odur. Onun dönüşüyle belki siz tekrardan bir denemek isteyeceksiniz. Evet ya, ben göze alacağım, tekrar deneyeceğim çünkü ona karşı hissiyatım var diyebilirsiniz. Peki küçük mesajımız ne oldu? Hemen ona da bakıyorum. Doğru yoldasınız. Niyetinize ulaşmak için azimle devam edin dedi. Yolunuzdan sakın sapmayın dedi küçük mesajımız. Buna iki tane gelmişti arkadaşlar. Bakın burada ne diyor? Bir kavga, kaostan bahsediyor. Yani savaşlı, çekişmeli bir durum. Burada bir e, değnek beşlisi geldi burada. Değnek beşlisiyle sanki böyle bir şeyi paylaşamayan insanlardan bahsediyor. Ee, bir şey için tartışma veya kaos yaşanıyor olabilir. Ama diyor ki burada da çok sağlam, e, aşkında çok sağlam kupa kralı geldi. Yani aklınızdaki kişi eğer ki e, eril, e, bu sarı pardon <laughs> mavi desteği seçenlerde e, eğer ki beni dinleyenler dişillerse çok güçlü bir aşktan bahsediyor. Karşınızdaki kişi de erilin aşkından bahsediyor. Çok güçlü kupa kralı geldi. Eğer eriller dinliyorsa beni, mavi arabayı, onların da aşkı çok güçlü olduğunu söylüyor aslında kartlar bir nevi. Evet arkadaşlar, mavi araba da buydu. Alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütün hayırlı olmasını diliyorum. Hadi bakalım pembe arabaya ne var bugün? Pembe arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş? Hemen bakıyoruz. Dördüncü çakrayı verdi. Dördüncü çakra kalp çakramız olması lazım arkadaşlar. Şimdi size onu ayrıntılı vereceğim. Hemen ayrıntılı bakacağım notlarımdan. Biliyorsunuz ki düzgün ifade etmek istiyorum sizlere bu durumu. Herkes bilgilenmiş. Hem bilgilenmiş oluyor. Evet, dördüncü çakra kalp çakramız. Kalp çakramızda tıkanıklık olabilir arkadaşlar. Bakın e, bugünün enerji kartı size pembe e, arabaya kalp çakrasını verdi. Kalp, çak-, kalp çakramız neyi ifade ederdi? Neydi? Sevgi, tutku ve özgüven duygularımızla ilişkili olan bir çakraydı aslında. Rengi yeşildir arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yeşili imgeleyebilirsiniz. De, dengesiz çalışma söz konusu olabilir kalp çakranızda. Eğer ki e, Kayıp, yas ve üzüntü gibi duygular bu çakrayı bloka eder. Eğer çok üzüldüyseniz, e, ne bileyim e, ayrılıklar yaşadıysanız bu çakranız bloka olmuş olabilir diyor. Peki ne yapmak gerekiyor? Enerjiyi e, dengesini bozuyormuş o durum. Bu olumsuz duyguları kabullenip sevgiye yer açmak kalp çakrasını besler. Yani e, başınıza gelen her şeyi kabul edişe geçmeniz gerekiyor. E, çakranızı dengeleyebilmek için aslında. Çalışmaları yapabilirsiniz. Kalp çakraları olumlamalar yapın. Yeşile ağırlık verin. Bugün özellikle yeşil giyin. E, ne bileyim çıkın doğada e, yeşillikleri izleyin, seyredin, yürüyüş yapın. Bunlar çok iyi gelecektir buna. E, peki taşlarını ne kullanabilirsiniz? Avanturin, ay taşı, florit, akik, garnet, yeşim, zümrüt, yakut, turmalin. Bakın bendeki turmalin, yakut burada. Onlar kalp çakralarını dengelemeye e, sağlayan taşlardır aslında. Pembe kuars daha var bir sürü de ben en çok kullanılanları, kullanılanları söylüyorum size. Bakalım bunu yapın isterseniz. Çok büyük bir sevgiden bahsediyor burada. Bakın çok mutlu bir birliktelikten bahsetti. Aslında belki de bitmiş olabilir kalbiniz, çakranız da o yüzden dengesizleşmiş olabilir. Ee, ama e, bu beraberlik sürecek diyor kartınız. Bakın burada yine bir kadersel bağ olanlardan bahseder aslında bu kart. Aynı zamanda birlikte mutlu bir yuva, bir gelecekten bahsediyor. Mutlu olacağınız. Peki irade güç otorite diyor. Biraz irade güç düşüklüğü yaşayabilirsiniz. Muhtemelen ki yaşıyorsunuz çünkü dördüncü çakra kalp çakrası bloka olmuş. E, ayrılık yaşamış olma ihtimaliniz yükseldi burada da ama tekrar gücünüzü kazanacaksınız diyor. E, tekrar o iradenizi ve otoritenizi elinize alacaksınız dedi. E, peki melek mesajımız ne dedi? E, Tanrıça dedi. Sihirli ön sezini kucaklayarak ve niteliklerini besleyerek ilahi dişil enerjini ifade et dedi. Bakın sizin çok dişiller, beni dinleyen dişiler varsa pembe araba, sizin dişil enerjinizin çok kuvvetli olduğunu Tanrıça geldi. Her şeyleri hissettiğinizi aslında sezdiğinizden bahsetti. Bu yönünüzü kullanabilirsiniz bu durumda. Hissedebilirsiniz ne olacağını. Aşk kartımız romantizm dedi. Aşkın, aşkının enerjisini yükselt. Bugün aşkını ara. Değişiklik yap. Bir plan yap dedi. Ee, romantizm e, diyor aşk kartınız. Bugün belki de gelişmeler olma ihtimali var diyor. Peki küçük mesajımız ne dedi? Soğukkanlı davranın, hislerimize hakim olun dedi. Soğukkanlı davranın, hislerinize hakim olun dedi. Yani hemen çıkın böyle yelkenleri suya indirmeyin mesajı verdi size. Eğer ki karşı tarafta gerçekten sizi kırdıysa ve ayrılık yaşıyorsanız size eğer ki dönerse, ne bileyim e, ararsa, e, mesaj atarsa e, soğukkanlı olun dedi. Hemen yelkenleri suya indirmeyin, hemen cıvımayın dedi. Karşı tarafa e, biraz e, seviye koyun dedi. Anlaşıldı sanıyorum ne demek istediğim.
Evet, zaten e, para şövalyesiyle biri yola çıkmış geliyor. Bakın, para şövalyesi, tılsım şövalyesiyle size şansla, bereketle geliyor. Parada da gelişmeler olabilir. Pembe desteği seçenler, pembe arabayı seçenler para konusunda rahatlamalara gidebilirsiniz dedi. Evet. Pembe arabamız da buydu. Alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütün hayrına olsun inşallah. Evet, günün mesajları böyleydi. Ee, umuyorum ki herkes için e, faydası olmuştur. Ee, bakalım bugün neler yaşayacaksınız hep birlikte e, daha sonra değerlendirelim, olur mu? Mesajlarınızı da görüyorum zaten, yazıyorsunuz altına öyle oldu böyle oldu gibi. İnşallah bugün e, hepinizi, hepinizin hepiniz için söyleyemedim bir türlü. E, mutlu, huzurlu ve mucizelerle dolu bir gün olmasını diliyorum. Daha sabahın sekizi saat. İnşallah herkes şöyle bir kalksın, bir silkelensin lütfen. Modunuz düşük kalkmayın yatağınızdan. Enerjik bir şekilde, şöyle aktif bir şekilde kalkın ve bugüne öyle başlayın. Bakın nasıl güzel enerjilerle, nasıl güzel şeyleri hayatınıza çekeceksiniz bugün. Kendinize çekeceksiniz. Evet, sağlıklı ve huzurlu, mucizelerle dolu bir gün olmasını diliyorum. Tekrardan herkesin cuması mübarek olsun inşallah. Dualarınız kabul olsun. Şimdilik hoşça kalın.